Maçı başlata bastım. Sislava geldi. Bir şey diyeyim mi? Sadece eskilerin bileceği bir şey söyleyeceğim. Sislava'ya girdiğinizde iki üç puan fazla veriyordu, biliyor musunuz? Şimdi yeniler bilmez hocam, eskiler üç kilometre uçarak rank kasardı. Biz de o taktiği yapacağız, özlendi. Şimdi mesela nereye gidebiliriz loot yapmak için? Şöyle bakıyorum abi, tam olarak şuraya gidebiliriz. Bu arada efendim biliyorum yayınlar baya birazcık şu an aksıyormuş gibi oluyor. Sebebi ise bu hafta sınav haftam zaten biliyorsunuz. Bugün günlerden pazartesi iki sınava girdim. Yarın üç tane sınava gireceğim. Ondan sonra sınav sayıları günlük birer taneye düşecek. O günler büyük ihtimalle yayın yaparım diye düşünüyorum ama yani yarın üç sınavım var agalar. Büyük ihtimalle bugün de yayın yapamayacağım ki bu videoyu ben şu an geç çekiyorum. Birazcık da kanalda geç paylaşacağım. Açtım paraşütü gitti. Biraz erken de açmış olabilirim.
Tamam sen bize hadi iki çay söyle, beklerken içelim.
Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte uzun bir aradan sonra modsuz Sislava ile karşınızdayım efendim. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalıma abone değilseniz de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Biraz fazla erken açtım ya. üç kilometre uçacağız dedim. Kaç metre işaretledim hiç ona bakmadım, biliyor musunuz? Sizle konuşuyordum o an. E ne yapıyorsun? Nasılsın? Hayat nasıl gidiyor? Siz sınav haftasını atlattınız. Ferdi abinize bıraktınız. Lisenin ortaokulun sınavı bitti. Sırada üniversite var abi. Bu arada baya baya erken açmışım ben. Şimdi alan ne durumda abi? Ya bunu deme işte. Bunu deme abi ya. Her şeyde bana bunu deme ya. Karşıya alanı verdim deme ya.
Anlıyorum.
Rank kasmayı sevip de köprüyü geçmeyi seven varsa vallahi tebrik ediyorum ya. Ben hiç sevmiyorum açıkçası köprüyü geçmeyi. Şu arada araba var mı? Görünürde yok gibi duruyor. Sıkıntı yok. Şu evin önünde zaten bir tane araba çıkıyordu. Çıkmazsa da birazcık koşarız abi. Ne olacak sanki? Spor yaparız azıcık. Bir şey olmaz. Burada araba yok bu arada. Okey. Aa var, tamam. Render attı. Okey. Şimdi agalar hızlı bir şekilde şöyle şu eve doğru atlayayım. Loot'umuzu yapamıyorsa hızlı bir şekilde buradan çıkalım. E şu an bir de oyunda mod varken rank kasmak cidden çok kolay. Hani daha hızlı vakit geçirebiliyorsunuz. Bizim zamanımız da abi, yani bizim zamanımız diyor sanki çocukluk anısını anlatıyorsun. <laughs> Mesela C bir S bire kadar mod diye bir şey yoktu aga. Doğma kartları falan o zamanlar yoktu. Yani biz bu şekilde rank kasıyorduk, biliyor musunuz? Maç sonuna kadar hayatta kalman gerekiyor. Maç sonuna gidip çıkıp kill alıyordun. Bak bizim taktiğimiz buydu. Düşün. Şimdi gene şey, maç başı vur, kartın varsa git iki üç kill daha al, yoksa otur köşeye izle keyfindesin. Maç başı bile aksiyon oluyordu ama mod yokken abi maç başı bile böyle oynuyorduk bak böyle. Tabi o zamanlar herkesin K D'si tavan yapmıyordu abi. Şimdi mesela şöyle örnek vereyim. Şu an adamın K D'si altı yedi ise mod sayesinde o zamanlar dörttü abi. Yani şu an beş K D'si varsa o zamanlar iki iki buçuk K D'si vardı insanların.
Bunu şöyle koyduk. Okey. Yani modsuz rank kasıp Fatih olanlar Fatih olmanın zorluğunu biliyor. Şu an bence Fatih olmak çocuk oyuncağı ya. Valla. Hani bir modsuz rank kassaydınız ne demek istediğimi anlardım. Mesela şu an mod gitti abi. Şu modsuzda bir rush atın da ben sizi göreyim. Direkt maç başı yüzüncü olarak öldün. Geçmiş olsun kardeşim. Şimdi bir kit, iki içecek U M P'miz var. Ben şurada McLaren gördüm. McLaren'ı alıp gideceğim abi. Mesela mod yokken ya ilk başta geçecektin ya da alandan sonra geçecektin. Nasıl yani, bu kit alanı var ya, bandaj falan basıyoruz sonra kite dönüyoruz. Hah. E o alanda geçecektin abi. Düşün yani, biz bu zorluklarla rank kastık zamanında. Şimdi siz bu hale bile zor diyorsunuz. Bu halde bile ben Fatih olamam, çok zor rank kasmak diyenler var. Abi bence mod varken çok daha kolay. Bak mesela Malta Power'ın içi dolu. Malta burası pardon, çaktırmayın. <laughs> Malta Power arkada kaldı. Ya buranın içi bile dolu. Ben mesela erkenden köprüyü geçip kurtulmayı düşünüyorum. İsmi neymiş? Y T M Domino. Kardan adam da gitti değil mi? Büyük ihtimalle karda adam da gitti. Büyük ihtimalle gitti. Böyle olabildiğince erkenden köprüyü geçeceğim. Çünkü ilerleyen süreçlerde bu köprüyü geçmeniz imkansız.
Bekle, geliyor.
Bir de sisin çöktüğünü düşünün. Şu an bak sis yok. Maç sonu gerçek yılanlar ortaya çıkar teklide. O yüzden biz boşa mı diyorduk abi zamanında yılan yap Fatih ol hani. O olay aslında birazcık oradan geliyor. Ben köprüyü geçtim abi. Kim ne yaparsa yapsın, kafam rahat. Şimdi bize birazcık loot lazım. O loot'u da hallederiz be ya. Kafaya takacak bir şey değil. Hop dön kardeşim. Mesela ne yapabilirim? Hiç kimsenin lootlamayacağı evlerden birisi şurası. Şu önümdeki evi lootlayabilirim abi. Aha bot. Hiç yapamadım lan. Bota bak lan. M P sesi var da. Büyük ihtimalle şey gerçek. Bilmiyorum ama emin değilim de. Neyse. Bak Kar doksan sekizde biri var militeride. Maçlar şu an cidden zor maçlar. Oğlum adam fişek atmış lan. Manyak. Kafası kırıktır abi. Neymiş ismi? U M P Invish'miş bak. Gidip onu ben vurmayı düşündüydüm ben az önce, içimden yalan yok hani aa bot falan diyordum da değil. İyi ki de gitmemişim. Ya şu an maç birazcık daha zor ya. Bakalım göreceğiz zorluğunu nasıl geçecek. Maç sonu kaç adam kalacak hep birlikte göreceğiz. Şu an tek sıkıntımız ne? Scope yok. Spreylik bir silah yok. Hallederiz onu da. Hallolmazsa da canımız sağ olsun aga. Ben ne silahsız ranklar kastım. Bir seviye sette win aldım. Kask yeleğim olmadan Çok zor günlerden geçtik hocam. O zamanlar yağ sırası vardı kanka, biliyor musun? Oğlum buna baksana, herkes fişek çağırmış ya. Şöyle abicim kulübemize giriyorum ve yılan yap Fatih ol diyorum. Alan bu şekilde, artık bir sonraki alanda mı diyeyim. Alan ne zaman benden giderse o zaman görüşürüz kardeşim. Hani beni unuttuysanız diye söyleyeyim, hala yatıyorum ya. Gerçi ben o kısımları zaten kesiyorum, o ayrı bir konu da. Yatıyorum işte, hala böyle bekliyorum. Alan bu şekilde, yatmak çok güzel. Aha, alanı başka yere verdi. Nereye verdi? Oo, köprü arkası olur. Da ben yatmaya devam. Şimdi yavaştan artık alana doğru gidelim abi. Şuraya mis gibi bir araba koymuştuk. Şöyle bindim. Ferdi kaçtı gitti. Ben şu loot'una baktım mı? Bunun loot'una bakmadım değil mi? Bunun loot'ta ne var hocam? O M on altıyı otomatik yaptık. Güzel iş yapar bu arada. Bununla bir sprey transfer yaparız kardeşim ya. Hayırdır. Ben alana gidiyorum abi. Şimdi alanda böyle güzel uygun bir yer alacağım mı? Hayır. Nasıl yani? Alanın kapanması bekleyeceğim. Bu son otuz saniyeyi iyi değerlendirmem lazım. Bir şey değil mi? Yanlış atladım. Ama bedava iki yelek bulduk. Güzel. Şuradan bir içecek basayım, öyle çıkalım. Hayır abi, yanlış atladım araba durmadan. Ferdi kaçar. Bay bay. Beleşten faması da çöktük. İyi ze. Bak ya böyle rank kasacaksın ya. Ne acele edeceksin, ne yavaş kasacaksın. Tam tempoda. Alan nereye verdi? Gene dağa ver. Abi ne dağmış. İlla o dağa çıkartacağınız beni kardeşim ya. Allah Allah. Gelin aşağıda fightlaşalım. Ne var bu dağda? Şimdi bütün yılanlar bu dağda yatıyor biliyor musunuz? Tehlikeli yılanlardan var buralarda. Hop kardeşim. Ne yapıyorsun kanka? Arabayı şöyle uygun bir yere koyalım. Bir tane sumom var inşallah. Loot'um vardır kardeşim. Dağda adam var. Şu loot'u alıp kaçacağım buradan. Burası sıkıntı. Çok sıkıntı. Neyimiz var hocam? M dört dört X falan filan diyor musun duyduğuma göre? He. Bir şey diyeyim mi? A V M alınır da abi. Sisli havada sakat iş. Çok sakat iş, alınmaz. Vallahi sisli havada alınmaz. Hayır şimdi var ya, gizleyici olsa çok tatlı olurdu. Gizleyicim yok maç ya. Çünkü sisli havalarda gizleyici acayip işe yarıyor bak. Çok fazla işe yarıyor ama yok. Çok iyi. Ferdi bunu sevmedim. Molotov abimin teşekkürler. Abi A V M'yi alamıyorum ya. <laughs> Şaka gibi. Yapacak bir şey yok. Hadi gidelim. Gerçi gideceğiz diyorum da nereye gideceğiz onu da bilmiyorum. Çaktırmayın. Şurası alanda mı? Şunun dibi. Yok değil. Tüh. Alanda olaydı bunun içine girerdim. Şimdi ne yapabilirim? Famas'ı bıraktım çünkü M dört spreyime güveniyorum abi. Beni biliyorsunuz zaten M dördümün nasıl gittiğini. Şu arabayı şöyle şuraya koyalım.
İki leşimiz var, on sekiz kişi var. Eskiden bu sisli havada kırk kişi falan kalıyordu. Siz onları düşünün. Biz neler yapıyorduk öyle. kırk kişi kanka sisli hava bak. O zamanlar kalkan falan da yoktu. Bir aralar kalkanlar gelmişti hatırlarsanız. Kalkan da yoktu. Biz kalkanlar olmadan rank kasmışlığımız var. Şu kapıyı kapatabilir miyim? Ben şu kontrolleri iyi güzel yapıyorum da bir şekilde biri birine çarpıyor abi. Ona bir ayar tutturamadım. Onu ne yapacağız bilmiyorum. Daha da biri var gibi aslında ama. Oğlum bende dört x yok muydu? Harbi yokmuş ha. Ben dört var sanıyordum ben de orada. Beni mi gördü lan o? Bilmiyorum ki. Sizce beni görmüş müdür? Bence beni gör. Bakışları nimet nimet. Bilmiyorum ya. Şu an tırstım o adamın. Böyle bir K N T'si varmış da vuracakmış gibi hissettir. Yani bir K N T sesi duymuştuk ya. Acaba onun sahip bu mu? Bilmiyorum ki. Neyse. E, açıktan arabaya koşarsa o ara deneyeceğim. Vurduk vurduk. Vuramazsak sıkıntı yok. Zaten alana gideceğiz. Kanka ne var sanki şu tarafa bir dönsen. Ben sola döner diye uğraştım. Dönmedi kerata. Hani böyle mermi yersin de arabaya geri kaçarsın ya, o misal. Kaçmadı. Şu tepede net biri var. Yani öyle düşünüyorum. Adam arabayı bıraktı gitti ya la. Biz olsak arabanın üstüne koşarız, o arabayı alıp gideriz. Bu manyak arabayı bıraktı, o tarafa gidiyor. Ters yöne gitti hocam. Ters istikamet. <laughs> Ben şu boost'u basayım. Aga kompansatör değil de gizleyici cidden lazım şu maç ya. Kanka o sprey transferini ölsen çok tatlı olurdu biliyor musun? Acayip tatlı olurdu ama anlatamam. Çünkü ölmedim. Şimdi smoke'umuz var. Ne lan? Orada biri var. Tamam, bir şey değil mi? Bence önümüzdeki öldü. Ne diyorsunuz? Ölmediyse de öldüreceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Çünkü alan sıkıntılı bir alan. Bir şekilde bir yerleri açmam gerekiyor. <laughs> Ege ne yapıyorsun? Allah iyi ne olsun, biz de işte hayatı sorguluyoruz. Başka smoke'um var mıdır diyeceğim de. Bilmiyorum ki.
Kanka oradan buraya da Groza sprey denemezsin yani. Hani tamam iyi güzel dene de. Ben de Ferdi kanka. Ben denesem. Oy. Kafa bacıdı. Kanka. Sen alan dışısın diyeceğim. Dışı gibisin. Ya inşallah öylesindir de koşarken vururum. Yeleği mi alsam onu mu alsam abi sıkıntı. Dur bakayım şunu halledeceğiz abi. Birazcık bekleyeceğim. Kanka. Abi. İki tane adam var. Ben ne yapayım? Ya bunları birbirini görmüyorum abi. Kör mü? Ya biri şu tarafa geçmiş. Ee, şey yapsanıza birbirinize fight'e girsenize ben de sizi oraya alayım. Nasıl olur? Bence on numara beş yıldız. Aldım kardeşim seni. Eee kanka. Ne olacak bu hikayenin sonu? İnşallah sonumuz ezele dönmez. Bizim araba sağlam. Döneceğimizi düşünsün de biraz rahat oynasın. Smoke'ları alayım, bombaları. Araba bindi. Tamam, seni de aldım, güzel. Şimdi smoke alayım ben. Maç sonu smoke cidden lazım. Buradan bir yelek çıkar mı acaba ya? Yelek lazım bana. Hadi kanka bir yelek ver. Bir yelek, bir yelek. Famas ver de faması boş ver. Tamam güzel. Yeleğimizi kurtardık abi. Tamam mı? altı leşimiz var. dört kill var. altı leşimiz var. dört kill var. <laughs> Sanırım hepsini ben vuracağım diyecektim de diyemiyorum. Maç sonu şu buggy'yi alırım ya, dur. Buggy ile çıkak yola. Hop. Tamam güzel. Şimdi bunlar acaba nerede? Aga şu an sıkıntı ne biliyor musunuz? Hiç infom yok. Hiç. O zaman eski usul hocam. İki buggy'nin lastiğinin arasına gireceksin böyle. Yılan yapa yapa. Tıs yapa yapa bu maçı winleyeceğiz. Bak ben size ne dedim? Her zaman aynı taktik abi. Hiç kendinizi yormayın. Bak killinizi maç sonu çekin. Ya ben hep böyle yaptım abi bugüne kadar. Böyle rank kasmak cidden çok daha kolay. Maç başı kill almaya uğraşıyorsunuz. Ölünce ne oluyor abi? Eksi yiyorsun bak. Mesela siz bir de modsuz rank kastığınızı düşünün. Ne kadar çok eksi yiyeceğinizi hayal edin. Hani çok eksi yersiniz. Ama bak taktik burada hocam. Tecrübe ve taktik.
Yeni sezonda ben buna güvenerekten o sıra biri alacağım biliyor musunuz? Ciddiyim. O değil de bir üç x spreyler falan attık ha bu videoda. Normalde biliyor musunuz benim üç x'im çok kötü. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Ama bugün iyi. Neyse. dört x'imize nazar değmesin de sonra dört x'i daha çok seviyorum. Şimdi hocam biz mecburen evlere gireceğiz gibi duruyor. Şunu fark ettim, hiç D B S sesi duymadım. İnşallah da duymayız. Şimdi ne yapabilirim? Bakıyorum abi şöyle. Arabaya bineceğiz, tamam mı? Orada yılan yok. Ben direkt alana mecbur eve kafa atacağım birine. Mecbur. Bunun içinde biri yok değil mi? Merhabalar. Merhabalar. Kimse... Kanka bu ne? Bu ne kanka? Hiç yakışıyor mu sizin gibi beyefendiye? Şimdi kaldı son bir kişi. Adam korktu mu ne yaptı? Bana mermi bile atmadı, ayrı bir konu. Yani şöyle bir tahmin yapabilirim. Ya bu tahmini buradan istediğin kadar zorla tutmaz. Alanı benim arkaya verdi. Bomba geldi. Yok lan smoke at. Aha gördüm seni kerata. Girdi lan alana. Güzel. Gereksiz bir elo attı bu arada. Ya hay D B S'ine ya. Ne güzeldi bu maç, hiç D B S görmedim diyordum. Gene geldik D B S yedik değil mi? Artı yirmi dokuz verdi, bereket dersin. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ya güzel maçtı, D B S yemesek çok daha güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.